Sıkıldınız mı amına koyayım bu şakadan? Galiba sıkılmanız. bu <laughs> çok güzel. Bir tane balaklava alacağım ya. Daha doğrusu almayacağım. Kendime balaklava yapacağım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Apartmana Apartmana hırsız girdi için insanlar korkabilir amına. Brevard Mahmut 31 hoş geldin aramıza. Bir tanesin. Orduya hoş geldin canım. O oh, artık bilerek ilaçlarını almıyor. İlaçlarını almayan zade anime girl. Ne alaka oğlum ya. Bu alakası bunu pek beğenmedim. Zade'nin yeni evi olur gibi. Bu da kız arkadaşım mı? Bağışlar niye çıkmıyor bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum oğlum ya. Yemin ediyorum bilmiyorum ya. Güzel. En azından denedim. Ne bu? Oğlum eski logo bu. Bu çok eski logo. Bu oğlum bu milattan önceki aa bizim Reddit'in logosu böyle kalmış, tamam. Demek sana şizofren dediler. Merak etme, ben yanındayım. Demek sana şizofren dediler, öyle mi? Merak etme, ben yanındayım. Hay amınak, bu ne? Ben haberimizi alırsın, 7 yıllık yoldan kuş kanadıyla gelirsin gözümüzün dilinden anlar elimizin sırrını bilirsin namuslu bir kitap gibi güler alnımızın derini silersin o gider bu gider şu gider dostluk sen yanı başımıza kalırsın kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzımda onlar bir gün beni sorarlarsa suscan elin kal kuruyan boğazları üstün. atakon zifen <laughs> abi önüme kızarın gerçek <laughs> değil ki Jesus çok iyiydi ya bu, çok güzeldi ya Eline sağlık İblisim bu ya bu çok güzel ya Sus kahve. Gerçekten çok güzel olmuş oğlum. <laughs> Türkiye sadece Mustafa Kemal Atatürk'ündür. Aynen öyle. Havuzda bir anime kızı mı? Uyan salak ben göldeki bir panzerim. Nasıl lan? Evet şimdi savaşa dön. Zade Curse Image bu fikir edit daha önce Zade yapıldı bilmiyorum ama yapmak istediğim fotolar da anlık olarak aklıma gelmiş şeyler. Drop it like the Nasdaq, move white girls like this coat of my ass crack. Move i will do either I love pussy, I love bitches, dude. I should be. Um, um, <gülüyor> <gülüyor> um, um, <Özdemir> <laughs> it, in Adidas with some short shorts. all over me. My green is where it's supposed to be. Your green, green is where. şu görseli çok sevdim dur. Yarrak yalarsın mı? Bu ne ya? Bu görsel çok iyi beyler. Bir şey diyeceğim. Zonguldak'a gittiğim zaman Zonguldak bile istiyor musunuz? <laughs> bir şey diyeceğim. Ekrem, Ekrem Başkanım beni niye içiyor? Hokage Minato Prime'la 3. seviye bir. İblise dönüşüm 8. Hokage Zadekun demiş. Teşekkür ederim. Eyvallah. Award nasıl veriliyor bilmiyorum ki. Tamam yaparız. Ocağa ineceğim sizin için. Ya Hz. İsa'nı <laughs> Ne güzel çizmişim <laughs> <şu manmara. gülüyor> Ben öldükten sonra dükkan yapmalıyım <laughs> George Floyd <laughs> Bu ne lan? Ne güzel şaklamış. Alper Akın ordumuza katılmış. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Kong vs Godzilla 13 saniyelik. Are you coming or not? Godzilla will come for him. Aa bu full aksiyon değil mi? Böyle taş şak kokuyor film. Zaten manitayla yemek <laughs> Beyler bir değil yok lan bu ne bunlar benim olsa olsa kız kardeşim olur bunlardan. Babe it is 4 am time to cry bc i'm not real time to cry bc ne bc because okay because i'm not real yes honey god damn it. Shit post. Videoların hepsi benim hesaplarım. Yani U ve U Mahmut oyunda tarafından yapılmıştır. Sadece Reddit'ten daha önce Twerk olan video çare kulaları uygulamada hiçbir şey daha önce Reddit'te paylaşmamıştır. <gülüyor> <gülüyor> Say my name Orospu çocuğu kız geldiyse benimle Size hepinize selam olsun Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım Çek kardeşim benim Çek Æg voru að huga þér á. Í maður. Í maður. Í maður. Í maður. Í maður. Dar kim seviyormuşun demişmiş. Selam güzellik demiş. Sağ ol ikinci seviyebilsin benim. Ha <laughs> ha. A B C D E F Yeter, yeter, yeter be. Oğlum yemin ediyorum tos videosu kurgu değil lan. Bak yemin ediyorum. Kurgu olsa kurgu derim. Beni biliyorsunuz amına koyayım. Ağzımdan kaçar bir şey olur. Vallahi bak. Yemin ediyorum. Beni biliyorsunuz. Ben her şeyi söylüyorum. Bak kurguysa şuradan şuraya yürüyemeyim amına koyayım. Al. Al. Bak. Bak oh. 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 Ya ne yapayım oğlum? <laughs> Yürüdük, dans ettik, zıpladık. <laughs> Zade yerden ekmeği alırsan uzatır. Gözlerin içine bakıp der ki, beni gerçekten seviyorsan bu kirli ekmeği yersin. Çaresizce ekmeği ısırmaya başlarsın. Zade kıyamaz ve ekmeği elinden alıp seni atar. <laughs> Niye böyle bir şey yapıyor? <laughs> <laughs> Edit yaptığım zade de var diye atmak istedim. Bu galiba İrem'le alakalı lol. Yeni doğduğunda hemşireler dalgınlıkla bacaklarından değil de Ellerinden tuttuklarında olur gibi. <gülüyor> <gülüyor> Doğal gaz yokken olur gibi. Oğlum çok soğuk dev ya. YKS çalışırken çıkan soru yanlış plebler adamdır. Ramada Patrikler mülki siyasi askeri haklara sahipken plebler hiçbir siyasi hak verilmemiştir. Köleler ise Patriklere hizmet etmişler ve hiçbir hakları olmamıştır. Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha. Nerede dayı? İşte Süs kahve. Ben artık azgın olmak istemiyorum. Neden Ahmet Çakar beni öpüyor amına koyayım? Neden ya? Old Farm 16. seviye bir dönüşmüş. Çok teşekkürler. Ne bu? Neden Ahmet Çakar beni öpüyor ya? Ahmet Göte Çakar. Bu karanlıkta bizi bekleyen bir aydınlık var chat. Bekleyen aydınlık. Maysan Kim lan bu güzelmiş? Çizuru beğenmedim. Kone Koçan. Bunlar reşit mi? <laughs> okuyayım. Honor Iron Prime'la 6. seviyeye bir bilgisayar ay üniversitede değil mi? Ne bileyim oğlum siz biliyorsunuz benim kız arkadaşım. Her şeyden haberim var ve de yapıştım kalemin yakasına. Sonra da peşine kağıdı koydum bıraktım sorgu masasına. Ben onları öylece bıraktım. Yakışıklı ha. Her kimse. Vince Prime'la ordumuza katılmış. Çok teşekkürler. Hoşçakalın. <laughs> anime kızı görmeye başlarsan e, olur. Kimsin gibi. lan sen? Bebeğim, kimsin? Beni neden terk edeceksin? Ya kimsin lan? Kardeşim yükleme yaptın mı? Yapmadım, yükleme kardeşim, yapmaya kardeşim, gerek yükleme yok yapmadım. ki. Yükleme yapacak bir şey lazım kardeşim. kardeşim ben ya. yükleme yaptım. Kardeşim yaptın mı? yükleme yaptın yaptın mı? yapmaya yaptın gerek ya? yok ki. Kardeşim yükleme yaptın, kardeşim, yaptın, kardeşim, yaptın, yaptın mı? Yükleme... Haydi lan Cross Crosspass yedim yara. Bye bye. Reckless GTA San Andreas. Ben de rekits böyle fıs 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 diye gelecek zannettim. Powerlifter üstünü sevebilirimize dönüşürken Frel de ordumuza katılmış. Hoş geldiniz iblislerim. Hoş geldiniz. Bu kadar değil oğlum Reckitts, 3 kişi daha var. Saygı duy, oç. Zade ve babamın ortak noktası ne? Ben nereden bileyim orospu çocuğu? İkisini de hayatım boyunca görmedim ve var olduklarına şüpheleniyorum. Lan orospu çocuğu ne demek anime kızlarının varlığından şüpheleniyorsun? Ne alaka oğlum ya? Bu ne kadar kötü siktir git. Bu ne? Eksi bir karma. Zade ve babamın ortak noktası ne diyor? Sonra anime kızlarının varlığından şüpheleniyorsun diyor. Zade izleyicileri. Und die Moral von der Gescheit, Geschacht, Geschicht. Freuden glaubt man nicht. Faruk Van, hoş geldin Ordu'ya. Ordu'ya hoş geldin. Teşekkür ediyorum Ordu'ya katıldığın için. Bir tanesi Faruk Van. Ne diyor oğlum burada? Kesin hayali kız arkadaşımla alakalı bir şey. Ney? E, evet dostum ben de Alman aşısı yaptıracağım. <laughs> Und die Moral von der Geschichte, Enzade Freud'un in Cloud nicht. Almanca bilen bir tane insan yok mu ya? Bir tane insan yok mu? Ein Volk, ein Reich, ein Skere. Bir kız sevdim, gül gibi yaktı beni kül gibi. Ha, bir kız sevdim, gül gibi yaktı beni kül gibi yazıyor. Gecemi şenlendirdi gibi bir şey dedi. Sativa Boy Prime'la katılmış. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Oğlum Fre Freundin yazıyor. Freundin. Çeviri. Freundin yazıyor. Freundin yazıyor. Freundin yazıyor. Coffee. ikinci seviye bir bize dönüşmüş. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Und die Moralwundergeschichte. Geschicht an des Freundin glaubt man nicht. Nerede? Şurada virgül var. Almanca. Ve hikayenin ahlaki Zade'nin kız arkadaşına inanmıyorsun. Dedim kız arkadaşımla alakalı bir şey olduğunu amına koyayım demiştim. Demiştim. Al. Eksi bir karma sikti. <laughs> Bir saniye bu Naruto değil ki obi tamına koyayım. Salak. Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Ben değilim lan! Ben değilim lan! Ben de bunu okudum kendisi! Çekil! Hangin gibi ben de mil sanki gibi ben de Allah'ım ya Rabbim ya. Şu sus kape yapıştı üstüme. <laughs> Antrik <laughs> Center izlemen var sizdesin bu arada. Zade Şakanı görür ama ne olduğunu anlamaz. Bir şey diyeceğim, bunları ben yayından önce izlemişim. sihiri gördünüz mü beyler? İyi e, izleyin. Belki anlayamazsınız. Yani ne diyeyim anasını sadimle. Şimdi Allah'ın izniyle niyet ettin mi? Ettin. Ne, ne diye niyet ettin mesela? Ee, Allah'ım sen rızan için. Ah! <laughs> ne oluyor? <laughs> ne oluyor? Neyse ciddiye bağlı olmak ciddi. Şimdi niye oturttun mu? Namazdasın. Önce sağını selam verdin mi? Sonra soluna selam veriyorsun. Anladın mı? Ee, Allah'ım sen rızan için. ne oluyor zade ama hani mi? Eyvallah. Bu emeksiz ama ha bu snap snapchat filtresini çakıp geçmişim. Doydum diyorum kadın. O yemek ne kadar arkamdan ağlasa da dönmeyeceğim yeter. Anne hayır çorbamı içmeyeceğim. Afrikalılar da umurumda değil. <gülüyor> <gülüyor> Güzeldi ama ha yemin ediyorum Reddit yani bu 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 seferki Reddit güzeldi. Ya kamerayı değiştirmedim sadece ayar çektim ışık. İnternette bakıyorum YouTube'a şey falan atıyorlar. Nasıl manyak seksi psikopat yayın işte kamerasına sahip olursunuz. Bunu nasıl başarırsınız falan diye böyle videolar var. Ya siktirin gidin araştırın. YouTube videosu falan izlemeyin yani. YouTube videoları çünkü şey ben şunu aldım 500 liraya ne mi? ne saçma sapan siktirin gidin bakın internete C920 1453'ün kamerasını kullanıyorum böyle görüntü veriyorum nasıl yapıyorum niye söyleyeyim ki buna ben uğraşmışım mesai harcamışım adam diyor ki 100 liralık diyor şey alıyorsun diyor 1080'e 30 diyor fps veriyor diyor bu diyor Elgato'nun amına kor diyor ya bu Elgato'nun amına koyabilir mi kardeşim bir tane küçük USB onu takıyorsun HDMI ile O Elgato amına koyabilir mi? 1080p 30 görüntü mü kalmış dünya üzerinde ya? Yalan yanlış yerlerden Yani öğrenmeyin gidin araştırın İngilizce kaynak bulun zira Türkler gerçekten bisik anlamıyor arkadaşlar Yani Gerçekten bisik anlamıyorlar ya ben neyi yaptıysam bakın şu ayarı İngilizce araştırarak kendim deneme yanılmayla buldum. Sonradan öğrendim ki YouTube'da bunun direkt videosu varmış. Ben niye video çekeyim oğlum ben yayıncıyım. Birine desen ki şimdi Türkiye'den. Abi desen benim RAM Tarkov oynamaya yetmiyor. Sana diyecek ki Google'a download more RAM yaz. Oradan çıkan eksiteye gir. Bir 16 GB RAM indirsen kardeşim falan. Ki öyle bir şey var bu arada hard diskinizin belli bir kısmını gigabaytını ayırabiliyorsunuz RAM olarak ama güzel çalışmıyor yani Ciddi söylüyorum download more RAM diye bir şey var evet bir uygulamayla beraber hard diskinizdeki RAM yani hard, hard diskinizden bir 8 GB 16 GB ayırıp RAM olarak kullandırtabiliyorsun ama yani hızına yetişemiyor zaten RAM'in Sikko sikko bir şeyler Yani o yüzden ne yapacaksanız gidin Globalde araştırın. Tür